Gel gel.
Daha çek çek.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yine ava çıkıyoruz. Bugün yanımda oğlum var tekrardan. Dünkü avımızda büyük kuzuyu yapıştırdım. Biraz yorduktan sonra oğluma verdim. Bayağı bir güç sarf etti ama almayı başardı tekneye. Mustafa'lar da geldi. Mustafa'lar da burada. Allah kısmet ederse bugün tekrar onlarla buluşursak. Bartu hazır mısın oğlum?
Evet.
He?
Hazırım.
Yorgun musun yoksa dünden?
Hayır değilim.
Değil misin? <laughs> Aslanım benim. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Biz kaçar. Mücadele kemerini beline tak Bartu.
Var mı aşağıda?
Tak sen. Hazır ol. Hazır mısın?
Hı hı.
Mustafa!
Oley. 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 Çok büyük ha baba. Yor. Yorulmadı daha o basar.
Taktın mı mücadele kemeri?
Evet.
Vereyim mi?
Verme verme daha.
Al. Gel gel.
Daha çek çek.
Çok büyük baba. Harbi diyorum çok büyük. Bunu sen çekebilirsin. Kuzu mu acaba?
Kuzu kuzu.
Bu 15 kilo vardır bu. Daha çek yorulmadı. 20 saniye bile olmadı. 5 saniye.
Of of of, şuna bak. Oynaklara bak Bartu.
Gördüm gördüm. Biz kuzumuzu aldık. Onları boş ver. Çok büyük ha. Ben sana söyleyeyim. Bir 17 kilosu var mıdır baba?
Bakacağız oğlum inşallah.
İnşallah.
Gelecek mi?
İnşallah. Dur dur daha saat.
<laughs> Gel gel gel.
Korkuyorum baba basarsa.
<laughs>
Daha korkuyorum. Bunu sen çek, korktum ben. Basıyor.
Tamam hadi ben çekeceğim. Kemeri de taktım beline. Bak buralar moraracak sonra.
Takayım mı sana? He?
Şey yap. Neyse dur. Bartu bu büyük aynen.
Hem de çok.
Şuradan senin kakacık çıkar.
Sen sağa geç. Nerede kakıç? Kakıç yok burada.
Var şemsiyenin altına bak. Bak orada bak, bak ileri bak, gözüküyor orada.
Ay gördüm. Şöyle aşağı ineyim.
Basmayı bırakmadı iyi ya. Giriyor.
Ha? İyi bu, iyi. 20 kiloya yakın baba. Çıkardım ben kakıcı. Devli. Dev dev. Harbi deva. Devi yakaladık.
Oğlum sen şu kemeri çöz de benim belime bir bağla.
Tamam.
Morardı.
Tamam baba. Şu şeyini çıkartmak lazım. Ama.
Getir tak.
Doğru mu oldu?
Hı hı, tak.
Bekle. Takamadım. Takamadım. Tamam.
Büyük herhalde bu ya, bayağı büyük.
Genç o.
He?
Genç genç.
Hayır. Genç değil. Baba yiğit.
Hadi sen bir al tekneye de o zaman iddiamıza gireriz.
Var mısın iddiaya?
16 diyor.
Genç, genç o mu Allah aşkına?
Genç tabi. Sen söyle.
Vallahi bir 19'u var, 20'si var herhalde.
İnşallah ben 16 diyorum. Hadi. Mecbur böyle çekiyoruz o yapacak bir şey yok. Arka taraf belli. Zaten.
Aa, oha, oha. Baba yuh.
Ters bir yerinden yapışmadıysa baba yiğit kuzu.
Baba çok büyük.
Deme lan maşallah de maşallah.
Baba gerçek diyorum, çok büyük. Kuzu. Hem de çok büyük kuzu. Of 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 of. Şu boyuta bak baba.
Motoru kapat, motoru. Motoru kapat, huylanmasın.
Of of. Geldi, yaklaştı. Ağzından kapmış baba dev. Oha. Oha. Maşallah var baba. Herhalde ağzından kapmış. Ağzın.
O.
Of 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 of. Baba al kakıcı, kakıcı al kakıcı.
Sok elini kulağına ha? Ne uğraşıyorsun? Ha? Hadi tebrikler dostum, daim olsun Allah.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Bayağı yordu ya.
Ben sana ne dedim? 15-16 arası.
Dur.
Çok kötü bastı, iyi depolanmış.
Ya dünkü de beni çok yordu ya. 16 kilo, 16 kilo ama nasıl belim ağrıdı?
İyi dinamikler, dinamikler. Arkadaşlar aldık baba iti. Ama yorulmadı, beni yordu. <laughs> Herkese rast gelsin bakalım. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. İlk atışta yaklaşık bir 5 saniye içinde, 5-10 saniye içinde balığımızı aldık. Normalde oğluma verecektim. Biraz yorup oğluma verecektim ama balık 15 kilo civarı falan. Ama 20-25 kilo bir güç uyguladı. Onun için ona veremedim maalesef. Balığımızı da gösterelim. Çak oğlum çak. Aslanım benim. Artık bir dahaki sefere. Değil mi artık? Bir dahaki sefere artık. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkese rast gelsin. Tekneler geliyor. Ezileceğiz burada. Herkese rast gelsin arkadaşlar.